Merhaba çocuklar, bu hafta kodlama çalışmamıza devam ediyoruz. Ders altıda bize arı etkinliği bekliyor. Arı kendisine verilen harfleri takip ederek bir algoritma oluşturmaya çalışacak. Biz de ona yardım edeceğiz. Öncelikle size bir e, bilgi vermek istiyorum. Bu bölümde e, bu bölümün dilimizde çevrilmediği uyarısı geliyor. Çarpıya basarak bunu kapatıyoruz. İngilizce verilen kelimeler bilebileceğimiz seviyede olduğu için e, buradaki sözcükleri kodlamaya devam ediyoruz. İlk sözcüğümüz east olacak. Arının konumuna bakıyorum. Verilen sözcük sağ tarafta dört birim uzaklıkta. Yani dört kez sağa gitmeli arı. Hemen döngümü alıyorum tekrarlayan işlem olduğu için. Sağ yönünü döngünün içine koyuyorum ve dört kez tekrar etmesini söylüyorum. Çalıştır diyorum. Doğru yaptığımız için devam butonuna basarak devam ediyoruz. Çıkan bu uyarıya lütfen çarpıya basıp kapatın. Bu sefer verilen kelime arımın beş birim aşağı yönünde devam etmesini gerektiriyor. Hemen döngümü alıyorum. Aşağı yönde oku alıyorum ve beş kez tekrar etmesini söylüyorum. Devam diyerek bir sonraki bölüme geçiyorum. Çarpıya basarak uyarıyı kapatıyorum. Bakın west kelimesi arımın sol yönünde. Farkındaysanız arının şu an e, hep belli bir yönde gitmesi gerekiyor. Döngüyü alıyorum. Sol yöndeki oku koyuyorum içine ve dört kez tekrar etmesini söylüyorum. Arım da dört adım ilerliyor. Devam diyerek bir sonraki bölüme geçiyorum. Bu sefer de arım, çarpıya basıp uyarıyı kapatayım. Arım beş birim yukarı yönde gitmeli. Tekrarı alıyorum. Yukarı diyorum ve beş birim tekrar etmesini söylüyorum. Devam diyorum. Çarpıya basarak uyarıyı kapadım. İşte şimdi arım dümdüz gitmeyecek. Farklı yönlere de ihtiyaç duyacak. Bakın şimdi J, U ve M kelimeleri, harfleri üç birim sağda. Hemen döngümü alıyorum. üç diyorum. Sağ yönde diyorum. Ama son harf olan P harfi bakın M'nin aşağı yönünde. Yani üç kez tekrar edilen sağa gitme işleminden sonra bir kez aşağı inmesi gerekiyor. O yüzden döngüye koymuyorum. Çalıştırıyorum.
Mükemmel. Devam diyorum. Uyarıyı kapatıyorum. Bu sefer kelimemiz kod. Bakıyorum. İki kez yana gitmesi gerekiyor. İki kez sağ yönde git diyorum. Peki sonra artık sağa gidemez. Aşağı yönde de yok. Bakıyorum yukarı yönde D harfi var. Yukarı git diyorum. Yukarıya geldi varsayalım D harfine. Solda E yok. Yukarıda yok. Sağda. Bakın sağa baktığımda E harfi sağda. O zaman diyorum ki sağa git. Çalıştır. Devam diyorum. Uyarıyı kapatıyorum. Yeni kelimemiz debug. Şimdi iki kez arım yana gitmeli. Yani sağ yönde ilerlemeli. Buraya gelince bakın B ve U kelimeleri, harfleri aşağı yönde. İki kez de aşağı gidecek ama farkındaysanız kelime daha bitmedi. Bir de son harf olan G var. G de U'nun hemen sağ tarafında. Sonra döngü dışına bir tane sağ ekliyorum. Çünkü o tekrar etmiyor. Bir kez gitmesi gerekiyor. Bakalım doğru yaptık mı? Mükemmel. Bu da doğru oldu. Devam diyoruz. Uyarıyı kapatıyoruz. İki kez aşağı inecek. Bir kez yana gelecek. Sonra aşağı ve sonra yana gelecek çocuklar. Şimdi çalıştır diyorum. Burada bu kodu şu şekilde de yazabilirdik. Burada iki kez aşağı in dedik ya çocuklar. Bakın burada tekrar eden ikili bir blok var. Yukarıdan değil de aşağı in bloğundan sonra aşağıdaki kodları döngüye alarak da bu e, çalışmayı yapabiliyoruz. Bakın şimdi.
Gördüğünüz gibi bir işlemi birden fazla yolla da yapmak mümkün. Çarpıya basıp uyarıyı kapatıyorum. Verilen kelimeye bakıyorum. Şimdi benim arım bir kez yana gelmeli. Sonra da yukarı gitmeli. Bir kez yana gelmeli. Sonra yukarı gitmeli. Ama iki kez yukarı gitmeli. Eminim dikkatli gözlerinizden kaçmamıştır. Burada tekrar eden blok var. Ne yapıyorum? Hemen tekrar edeni döngünün içine koyuyorum. Kaç kez tekrar ettiyse belirtiyorum. Hemen en sonda olması gereken tekrar etmeyen bloğu da döngünün dışına koyuyorum. Devam diyoruz. Evet çocuklar, ders altıda yapacaklarımız bu kadardı. Başarıyla devam ettiğiniz için, adımlarınızı tamamladığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.